Gidiyoruz diye çok mutluydum. Hiçbir şey düşünmedim ben. Sadece oradaki vatandaşlarımızı, soydaşlarımızı Rum'un zaliminden kurtarmaya gidiyoruz diye gittik. Hiç çok da mutlu gittik. Bütün asker arkadaşlarımız öyle gitti.
Tabii kardeşi Kıbrıs olduğunu biliyor. Ziyaretine gidiyor yanına.
on beş Kasım bin dokuz yüz seksen üçte e, Türk Cumhuriyeti, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kuruldu. Çok gururluyuz. Kimin sayesinde? Yani Türkiye'deki askerlerimizin, bizim herkesin sayesinde kuruldu. Olmasa da ne oldu? Olmasaydı, Barış Harekatı olmasaydı inanır mısınız? Orada Türk diye kimse kalmazdı. Bu gittik, başardık, Türk Cumhuriyeti kurdu. Eğer benim de toplu iğneyi kadar Türkiye, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kurulmasında faydam vardıysa, emeğim vardıysa ne mutlu ne gururlu şeref duyuyorum.
Sakın ha sakın sivillere dokunmayın, elinizden gelen yardım yapın. Çoluk çocuk kesinlikle dokunmadık. Benim başımdan geçti, gördüm.
kırk yıldır bu oradaki bir zulüm yok, şu yok, mutlu, iki taraflı mutlu halde yaşıyor. Rum tarafı da mutlu halde yaşıyor. Türkiye'de bunu daha ilerilerde yaşayacaklar. Yıllarca sonra yine hep böyle yaşayacaklar. Niye tanınmasın? Tanınmasını istiyoruz. Türkiye, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni diğer devletlerde tanısın. Bu iki iki dört. Ben başka bir şey istemiyorum. Tanınmasını istiyorum. Mutlu bir şekilde, yani hareketten bu tarafa olumsuz bir şey mi oldu? Hayır. Bunu olumsuzluğu çeviren Yunan tarafı, Rum tarafı bunlar. Biz hala da barıştan tarafıyız. Bunu dünyada biliyor. Türk'te, dünya devletleri de biliyor. Ama ne hikmetse tanımamakla ısrar ediyorlar. Biz de Türk devleti olarak, bir gazi olarak orada ben savaşmışım, kanımızı canımızı vermişiz. dört yüz doksan sekiz şehidimiz var bizim orada. dört yüz doksan sekiz şehidimiz. Kastamonlu sekiz şehidimiz var. bin iki yüz yaralımız var. bin iki yüz efendim oradaki Türk, Kıbrıs Türk halkından kaybımız, kayıpları var. Yani biz oraya keyfi gitmedik ki. Oradaki efendim az önce dediğim gibi oradaki soydaşlarımızı kurtarmaya gittik. Zulümden kurtarmaya gittik. Niye tanınmasın yani?
Bugün bizim mutlu günümüz, gurur duyduğumuz günümüz. Niye? Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti'nin İlanının kaç yıl oldu? kırkıncı yıl.
Türk milleti olduğu sürece Kıbrıs'ın da sırtı yere gelmez.
Cumhuriyeti kurdular. Bu Rauf Denktaş'a da Allah kanı kanı rahmet eylesin. Çok emeği var değil mi?
O olmasa zaten olmazdı yani.
Hı.
Bugün de günümüzde Filistin'i görüyorsunuz yani. Onlar da aynı durumdalardı. Tabii bin dokuz yüz yirmi, on sekiz Temmuz'da biz Mersin'deydik. Kıbrıs'a hareket etmeden önce komutanlarımız bize tembih ettiler. Yani Kur'an-ı Kerim'de savaş ahlakı neyse Türkler onu uygularlar. Zaten bunu uyguladıkları için yenilmez Türkler olarak kabul edilir. Ee, bize komutanımız sakın yaşlılara, çocuklara dokunmayın, hamilelere dokunmayın. Size teslim olan asker de olsa kesinlikle esir alın, dokunmayın dediler. Ama bugün görüyorsunuz gözümüzün önünde Filistin'i küçük küçük çocukları öldürüyorlar.
Kabirleri tabi e, Boğaz'ı Girne'de.
Kıbrıs'ta. Boğaz, evet.
Bu arkadaş Kastamonu merkezden.
Türk askeri Mehmetçik zaten gittiği yerde, her yerde Türk Mehmetçiği barışı, huzuru sağlamak için gidiyor. Ve burada da huzuru, barışı sağladığı için, döndüğümüz için çok mutluyuz.
Burada otuz bir doğumlu bak.
İki kardeş onlar.
Gazi otuz bir doğumlu. İkisi kardeş bunların.
Burası bizim yavru vatanımız. Biz Türkiye olarak her an orada savaşmaya kanımızın son damlasına hazırız.